Atma lazım olur atma.
Laz Bakkal Fatih Bostan önce mahalleliyi kendi arılarının ürettiği balla buluşturdu. Şimdi ise koronavirüse karşı 3 farklı balın karışımından oluşan lazovak'ı üretti.
Yemediğin bir şey bana yedireceksin balı.
Buyurun.
Hmm, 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 hmm. Harika.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Evet sıradaki aşı yapacağız.
Sağ olun.
Kemal abi sizin aşınızı yapalım. Koronaya karşı sizi koruyalım.
Fatih
Bu bal çok değerli olduğu için misafirimiz var. Bir an önce yedik kaçıyoruz. Evet.
Çok güzel bir bal. Komşumuz olduğu için daha da tatlı geliyor bize. Ben herkese şifa niyetli olması dileğiyle afiyet olsun diyorum efendim.
Aşı sırasındayız şu an. <laughs> Lazovac aşısı.
Ama iğnesiz bir aşı.
İğnesiz bir aşı. Ondan sonra bizim komşumuz yıllardır. Gerçi bağışıklık sistemini kuvvetlendirdiği için bal gerçekten aşı yerine geçiyor. Ama aşı yerine derken normal aşınızı da olacaksınız.
Evet.
Vallahi Laz Bakkal büyük bir farkındalık yarattı bence. Mahallemize değer kattı. Komşumun dediği gibi fiyatları biraz yükseltti burada emlak fiyatlarını ama yapacak bir şey yok maalesef. <laughs> Bal bir mucize bana göre. Evim bal dolu. O yüzden Laz Bakkal'dan bal bile alamıyorum. Ben de aşımı alacağım.
Lazovac'ı kullanıyor.
Bekliyorum dört gözle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun, Aşı yapıyoruz.
Yap bakayım.
Öyle söyleme.
Buyurun.
Of of.
Hı.
Hmm.
Evet.
Muhteşem ya.
O sizin evde dolu olan ballara benzemiyor bu. Bu bal var ya özel yapılmış. Rize'den abim gönderdi kestane balı. Ee, benim balımdan yiyen ölünceye kadar yaşar balından. Anzer'in komşusu balından karıştırdım. Özel bir lazovac aşısı yaptım yani. Bu her yerde yok. Hiçbir yerde yok yani. Bu ilk defa.
Evet. Tadı. O abarttı ya.
Peçete buyurun.
Harika bir şey.
Yalvaracaksınız bana bundan. Bu baldan verin bana diye. Bu öyle bir bal.
Yalvarayım sana.
Evet ben kolumu açtım ama ağızdan alıyormuşuz bu aşıyı galiba.
Abi sayın abicim bu e, iğneyle yapılacak aşı değil.
Hatırlatma dozu.
Bu bu evet onu bu ağızdan alınan bir aşı abi.
Ha o zaman ben dur şunu kapatayım. Ha, Ağzımı açayım. Bunu ha. Ha.
Bunu çünkü Laz yaptı bunu.
Tamam Laz bakalım bu evet.
O Çin Sinovac yapar.
Bu Lazo.
E, Laz Rizeli bir niye Lazovac yapamasın?
Hmm. Çok güzel.
Nasıl abi?
Muhteşem.
Peki.
Bu hatırlatma dozu oldu galiba değil mi?
Evet. e,
Çünkü biz 3 doz aşı olduk.
bu onlara daha e, etkilidir bu.
Tamam.
Çünkü özellikle üç balı karıştırarak yaptığımız için.
Hakikaten nefis bir bal.
Bunu ne zaman yenileyeceğiz?
Ee, ha, onu tabii işte
Zaman
Bir hafta komşularımıza e, e, ikram edeceğiz.
bir hafta.
Evet.
He?
yenileme şu
Ama e, böyle hasta olanlar e,
Ha, haftada bir.
yenileme yenileme yeni mahsulde.
Abi söz ver bir hafta her gün geleceğiz buraya.
Ya.
çeviriyorum.
Yorumunu yap.
Vallahi efsane. İki doz Biontech, bir doz da Lazovac. Bundan sonra ölünceye kadar yaşarız artık.
Ah, bitti.
Budur.
Ha, sana hiçbir şey olmaz komşum.
Aynen.
Akşama kadar çalış şimdi. Sen bir esnafı komşu musun burada?
Şimdi koşturmaya gidiyorum ben de.
Aynen.
Kolay.
Telefonumuza düşecek yok.
Ee, 10 gün önce bir sesimde bir kırıklık oldu. Hemen korktum yani. İster istemez bir korona korkusu var. Hemen gittim bu Rize'den abimle istedim bir kestane balı bilinen deli bal bu. Çok güzel bal. O balda bir de benim balımdan yiyen ölünceye kadar yaşayan balın da kırıntılarını süzdüm. Ee, Anze'nin komşusu da üç balı karıştırdım kendime özel. Ee, Çin bir Sinovac e, yapıyorsa e, bir Rizeli niye Lazovac yapamasın diye güzel bal yaptım ve inanın çok beğenildi. Herkes şu anda yine talep var. E, anında bir buçuk günde hastalığımdan hiçbir şey kalmadı. Toz duman etti. O yüzden herkese öneriyoruz bunu. Size de şimdi tattıracağız. E, yeni yeni e, başladı zaten. E, öncelikle komşularıma bir hafta burada tattıracağız. E, çünkü bir hastalık var, e, öksüren, kırık hasta olan herkese ikram ediyoruz. Şu anda ikram ediyoruz yani. Şu anda satışımız yok. İkram var şu anda. İşte size bak Laz Ovak aşısı herkes olabilir gençi yaşlısı.
Çay, çay, taze çay var. Dursun gibi.
Hemen şey yaptım da.